Yeşil Vadinin Kızı 71. Bölüm fragman Analiz. Görkem Melisa'ya Cüneyt için sürpriz hazırlayacağını, ona yardım etmesini isteyecektir. Melisa bunun çok iyi bir fikir olduğunu söyleyecektir. Cüneyt'e moral olacağını söyleyecektir. Orhan avukata artık Azra'nın avukatı değilsin diyecektir. Onu bir daha karısının etrafında görmek istemediğini söyleyecektir. Besime Orhan'ın vermiş olduğu görevleri yapamadıklarını ama her zaman sırrınıza ortağız diyecektir. Orhan Besime'ye beni tehdit mi ediyorsun diye soracaktır. Azra onun resmi avukatı olmasa bile gölge avukatım olabilirsin diyecektir. Begüm Orhan'dan Azra'ya sahip çıkmasını, avukatla görüşmeye devam ediyor diyecektir. Metin ise Cüneyt'in yardım isteme sebebini öğrenmek için yanına gidecektir. Cüneyt'in tedavi olmak istemediğini anlamıştır. Öykü ise Metin'den uzaklara gitmektedir. Nereye gittiğini öğrenmek isteyecektir. Kazım ise Metin'in arabasının frenlerini kesince Metin kaza yapacaktır.